Yavuz Sultan Selim, Osmanlı'nın en sert ve en kararlı padişahlarından biriydi. Korkusuzluğu ve keskin adalet anlayışıyla hem dostunun hem düşmanının gözünü korkutmuştu. Onun için Osmanlı sarayında bile kurallar belliydi. Devletin töresi herkesten üstün gelir, kim olursa olsun bu nizamı çiğneyemezdi. Bir gün sarayın içinde beklenmedik bir hadise yaşandı. Yavuz Sultan Selim'in kızı haremde bir mesele yüzünden sadrazam ile tartıştı. Sadrazam belki de hiddetine kapıldı. Belki de padişahın kızına karşı haddini aştı ve öfkeyle ona bir tokat attı. Evet, padişahın öz kızına. Sarayda bu tokadın sesi yankılandı. Hadiseyi gören gözler ve duyan kulaklar buz kesmişti. Çünkü bu Osmanlı'da akıl almaz bir cüret demekti. Haber kısa sürede Yavuz'a ulaştı. Tahtında oturan Yavuz Sultan Selim, duyduğu bu hadsizliği işitince bir an bile tereddüt etmedi. Kızını tokatlayan adam, onun en yakınındaki kişi, sadrazamı bile olsa adalet yerini bulacaktı. Hemen emir verdi. Getirin sadrazamı, huzuruma çıksın. Sarayın koridorları boyunca ağır adımlarla taht salonuna doğru yürüyen sadrazam, neyle karşılaşacağını bilemeden Yavuz'un huzuruna çıktı. Tahtın önünde diz çöktü, gözleri yere eğikti. Yavuz, gözlerini onun üzerinden ayırmadan soğukkanlı bir şekilde konuştu. Sadrazam, padişah kızına el kaldıranın Osmanlı'da cezası bellidir. Padişah kızına tokat atan bir sadrazamsa, padişah da sadrazamına tokatını böyle indirir. Yavuz, kılıcını yavaşça kınından çıkardı. Sadrazam başını kaldırıp bakamadı bile. Yavuz'un tokadı ne yumruktu ne de sözleydi. Onun tokadı Osmanlı'nın kılıcıydı. O kılıç sadrazamın boynuna indi ve başı yere düştü. Saray sessizdi. Yavuz ayağa kalktı ve sadece bir cümle söyledi. Adalet yerini buldu. Bu olay sarayda dilden dile yayıldı. Kimisi Yavuz'u acımasız buldu. Kimisi ise adaletin Osmanlı'da ne kadar keskin olduğunu bir kez daha anladı. O gün bir kez daha anlaşıldı ki Yavuz Sultan Selim için devletin namusu en yakındaki adamdan bile kıymetliydi. Ve onun adaletinde torpil yoktu. Kimse padişahın kızına bile dokunamazdı.